Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ışık kirliliğinden bahsedeceğiz.
Anne, okulda öğretmenimiz ışık kirliliğinden bahsetti. Odamda ders çalışırken gözlerimde ağrı oluyor. Işık kirliliğinden olabilir mi?
Evet, ışık göze zarar verebilir. Hadi odana bakalım o zaman. Bence odanda ışık kirliliği var. Böyle ders çalışılmaz ki ama.
Neden? Sorun ne?
Çünkü odan doğru şekilde aydınlatılmamış.
Doğru aydınlatma nedir?
Işık kaynağından yayılan enerjinin aydınlanan ortama ve çevreye sağlıklı, etkili biçimde ulaşmasıdır. Işığın ne fazla ne de az olmasıdır. Yani yeteri kadar ışık olmalıdır.
Anladım anne.
Ayrıca bilgisayarın ışığı karanlık ortamda gözümüze doğrudan gelmemelidir. Gözünü bu yormuş olmalı.
Anne, teşekkür ederim. Odamdaki ışık kirliliği önlendikten sonra gözümün ağrısı geçti.
Çok sevindim kızım.
Anne, ışık kirliliğinden sen de bahsedebilir misin?
Tabii ki kızım. Işık kirliliği, ışığın canlıları rahatsız edecek şekilde yanlış kullanılmasıdır. Yanlış yönde, yanlış miktarda, yanlış yerde, aydınlatılması gerekmeyen yerde ışık kullanımı hem ekonomik kayıp hem de rahatsız edici bir durumdur. Örneğin balıkların yollarını şaşırması, kuşların rotalarını karıştırması, yumurtadan çıkan kaplumbağa yavrularının deniz yerine karaya yönelmeleri ışık kirliliğinin olumsuz sonuçlarındandır. Kısaca çevremize zarar veren her şey kirliliktir.
Bilgilendirdiğin için teşekkür ederim anne. Bundan sonra gereğinden fazla aydınlatma kullanmayacağım ve sadece ihtiyacım kadar olanını harcayacağım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere ışık kirliliğinden bahsedilmiştir. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.